Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçü çok güzel bir çiğ köfte tarifi vereceğim. Bu ölçü ve bu yöntemle çok kısa sürede çiğ köfte yapmamız mümkün. Ben hamur yoğurma makinesiyle yaptım fakat yaklaşık yirmi dakika yoğurarak bu yöntemle çiğ köfte yapmamız mümkün dediğim gibi. Şimdi malzemelerini vereceğim. Daha sonra yapımına birlikte bakalım. Öncelikle üç su bardağı ince çiğ köftelik bulgurun üzerine iki su bardağı kaynar su ilave ediyoruz ve yaklaşık on beş dakika kadar bekliyoruz. Bu aşama daha sonraki yoğurma aşamasının kısa sürede tamamlanmasını sağlıyor arkadaşlar. Çünkü bulgurlarımız şişip yumuşuyor. Daha sonra üzerine üç yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir su bardağı sıvı yağ, bir büyük boy soğan rendesi, suyunu mutlaka sıkıp öyle ilave ediyoruz. iki diş sarımsak rendesi, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, istenilen miktarda nar ekşisi, isot, sumak, pul biber ve limon suyu ilave ediyoruz. Bu videoda hamur yoğurma makinesiyle yaptım. Fakat daha önce elimle de yoğurmuştum. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar elle yoğurma yeterli geliyor. Hamur yoğurma makinesinde de keza yirmi dakika kadar sürüyor ve çok lezzetli oluyor. Hamur yoğurma makinesi olan arkadaşlarımızın bu ölçü ve bu yöntemle yapmasını tavsiye ediyorum. Şimdiden sizlerin de eline sağlık olsun diyorum.
Bu arada videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Ayrıca birbirinden lezzetli, çok güzel tarifler için diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.